Part 2. Şu an bundayız. Bu da ruj gibi bir şey. Gelmiyor. Bir de bu da oje. Herkes bilir.
Numarasını göstereyim arkadaşlar bu arada isteyenler için. Kahverengi tonunda.
Arkadaşlar bu da mı ruj bilmiyorum ki.
413 rengi.
Ama neyse.
Bir dakika, ben beğendirmiştim.
İşte şöyle.
Arkadaşlar bir dakika, kameraman bir durduracak.
Netleyeyim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu ne? Kalem.
Kalemlerin içine
Arkadaşlar bunu derslerde kullanabilirsiniz.
Şu gözaltı, şu kalem.
Çok siyah yazıyor.
Lip balm.
Lip balm, amur, amur. Bu kadar arkadaşlar.
Mon amour.
Son bu
Koy, o kaş kalemi.
kaş kalemiymiş.
Ya.
Şimdi dolduralım.
Böyle arkadaşlar.
Şimdi içinde son bir şey kaldı.
Hadi.
Onu da gösterelim ve videomuzun sonuna geliyoruz. 2 dakika şunları bir dolduralım arkadaşlar.
Ne kaldı?
Arkadaşlar ben başlattım ki çünkü haftaya benim kanalım açılıyor. Baba kendi telefonumdan yeni telefon alacağız bana.
Bu
Hadi geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi böyle bir tane A4 kağıt aldık. Şimdi
arabada resim çizeriz falan filan. Yoksa zaten köye götürmedik. Yanımda var, ders çalışacağım.
evet arkadaşlar. Şimdi hadi herkese merhaba. Kardeşimi de yanıma alayım. Kardeşim gel.
Bay bay mı diyorsun?
Bye bye.
Evet, bay bay.